Burası Alaca'da Nasrullah Camii. Konum olarak Alaca'dan Yozgat'a giderken karşıda Alaca Avni Çelik Meslek Yüksekokulu'nun karşısında bir cami. Ben de sık sık Samsun'a dönerken gidip gelirken girdiğim bir cami. Kapıdan giriyorsunuz, böyle güller karşılıyor sizi. Çevreye bakın. Pırıl pırıl. Herhangi bir pislik, sigara izmariti, çöp vesaire bulma şansınız yok. Abdesthaneye gidiyorsunuz. Her şey nizami, çok düzgün. Tuvaletler vesaire. Temizlik açısından 10 numara 5 yıldız. Abdesthaneye gidiyorsunuz. Her taraf pırıl pırıl. Bakın kağıtları görüyor musunuz? Çöp kovalarına kadar, viladasına kadar. İçerisi pırıl pırıl. Hem gelip kullanan insanlar hem de buranın din görevlisi. 10 numara 5 yıldız bir hocası var. Çok genç. Bu herhangi bir cemaatin yaklaşımından ziyade görevli olarak atanan arkadaşım özverisiyle yapılan bir şey. Çok ilginç bir şey daha var içeride. Görüyorsunuz. Bakın yine içerisi pırıl pırıl. Bakın. Bir Müslüman bir Müslüman nasıl kazanır? Bunlar ne diyeceksiniz? Bunların tamamı ücretsiz ikram. Buraya ne zaman gelirseniz gelin, gofret, bisküvit, sıcak çay, su. Görüyor musunuz? Islak mendile kadar ihtiyacınız ne varsa, çöp poşetine kadar her şey mevcut. Bayanlar namaz kılma yeri. Yukarıda çıkıyor. Caminin içine giriyorsunuz. Pırıl pırıl. Her taraf bir tane köşede, kenarda, halıda herhangi bir pislik, herhangi bir koku, herhangi bir ayak izi vesaire hiçbir şey yok. Her taraf pırıl pırıl. Buyurun size örnek bir cami. Öyle dış görseli ağım şahım olmayan, dışarıdan baktığınızda standart bir cami gibi görünse de içini güzelleştiren, özveriyle buraya bakan, hakikaten aldığı her kuruşun karşılığını veren bir görevli var. Tabii ki bunun yanısında burayı kullanıp benim gibi hakikaten takdir eden ve içeride abdest aldım ben az önce. Olduğu gibi gene çıkarken de çek pasla ayaklarımı kirlettiği yerlere kadar da sildim. Niye? Böyle bir temizliğe ancak o yakışır diye. İstiyorsanız burada bir bağış kutusu yapmışlar. Zaten Buraya girdiğinizde bir Müslüman olarak şu temizliği, şu pırıl pırıllığı, şu ikramları, çocuğunuzla geliyorsanız özellikle buraya, yani şuradaki şunu görünce bu çocuğun kalbi nasıl ısınmasın? Bir daha buraya gelirken bu çocuk baba hadi girelim namaz kılalım nasıl demesin? Bir top kekle, bir kahveyle, bir işte şuradaki meyve suyuyla, bir krakerle çocuk gönlü nasıl alınır? Ve çocuk camiye nasıl sevdirilir? Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde hiçbir yerde bu ikramlarla ilgili şu parayı verin, bunu verin. Bakın bağış kutusunun üstünde bile herhangi ikramlarla ilgili bir şey yazmıyor. Camimizin ısınma giderleri sizlerin yardımlarınızla karşılanmaktadır diye yazıyor. Kim bu? Bakın. İşte bunun altına yatan kahramanlar bence bu insanlar. Velhasılı kelam, kısa sözün özü, tüm cami imamlara, din görevlilerine çağrımdır. Diyanete çağrımdır, müftülüğe çağrımdır. Lütfen bünyenizdeki imamlara bu imamlardan ders aldırın. Bunun gibi imamlar tabii ki hala vardır. Belki onlarca, yüzlerce, Türkiye çapında binlerce camide bu tarz insanlar vardır. Lütfen bu insanları gün yüzüne çıkartıp örnek şahsiyet olarak, örnek cami şeklinde lanse edin ki takdir edelim bizler de. Takdir etmemek mümkün değil şu manzarayı, şu temizliği. İnsanın burada vakit namazı kılmasa bile nafile namaz kılası geliyor. Velhasıl kelam, durum budur.